Rahime Yaşar ben. Raya Turizm'in sahibiyim. Ayrıca Türkiye Seyahat Ajantaları Birliği'nde yönetim kurulu üyesiyim. Yaklaşık otuz yıldır ben bu sektörün içerisindeyim. Daha önceden e, Türk Hava Yolları'nın genel satış ajantası vardı. Orada başladım. E, uzun yıllardır da bu sektörde çalışıyorum ve e, halen de devam ediyorum. iki bin on sekizde kendi işletmemi kurdum. O zamandan beridir de kendi işletmemin başında faaliyetlerimize devam ediyoruz. E, ülke olarak biz son beş altı yılda Ee, özellikle bizim bölgemizde kültür ve turizmin e, bizim ilgi alanımıza girdiğini söyleyebilirim. Daha öncesinde e, Urfa işte Peygamberler şehri olarak adlandırılıyordu. E, sadece geliniyordu, bir gece kalınıyordu ya da kalınmıyordu. GAP turlarının içerisinde hızlı bir şekilde sadece Balıklı Göl ziyaret ediliyordu. Bir de Harran. Ondan sonra devam edilip gidiyordu. Fakat Ee, özellikle e, Göbekli Tepe'nin bu kadar ön plana çıkması, müzemizin faaliyete geçmesi ile birlikte ve Türkiye genelinde devletimizin, hükümetlerimizin yapmış olduğu kültür turizm potansiyeli yatırımlarıyla birlikte e, insanların ilgi alanları da değişmeye başladı ve bu yöne kaymaya başladı. Siz de takdir edersiniz ki deniz, güneş, kum turizmi bir yere kadardır. Siz bir yere üç kere e, git gitmezsiniz deniz için. Farklı farklı yerlere bakarsınız ama kültür turizminde siz bir yere on defa yine gidersiniz. Çünkü oranın o yapısı, e, kültürel varlığı sizi her zaman cezbeder ki Urfa bu konuda çok zengin. E, siz de takip ediyorsunuz sürekli. Sürekli bir şeyler çıkıyor. E, gerek kültürel anlamda olsun, gerek inanç bakımından olsun, gerek geleneksel yapı açısından olsun. Urfa bence dünyanın ender şehirlerinden bir tanesidir ve bizim ölçeğimiz de bakış açımız da her zaman bu olmuştur. Biz, e, ben kendim şahsım Urfa'yı Türkiye içerisinde kıyaslarsam sadece İstanbul'la kıyaslarım. Onun dışında başka hiçbir yere kıyaslayamayacak kadar büyük bir potansiyele sahip Urfa. Her zaman ben şunu söylüyorum. Urfa'yı dünyayla kıyaslayın. Vatikan'la, Roma'yla, Paris'le, İspanya'yla, Endülüs İspanya'sıyla, yani kendi kategorisindeki yerlerle kıyaslayın. Dolayısıyla on sene önceki yapıyla şimdiki yapı arasındaki bu ilgi ve alakanın ya da tercihlerin değişmesinden dolayı çok ciddi bir e, değişme ve gelişme var. Televizyonla, özellikle görsel medyayla çok haşır neşir bir toplumuz ülke olarak. Ee, okuma e, ve ilgi araştırıp sorma ilgi alanlarımız birazcık zayıf, birazcık değil bayağı bir zayıf. Öyle olunca insanlar televizyonda gördükleri gerek diziler gerek E, eğlence e, programları olsun veya asparagas haberlere maalesef inanabiliyorlar. Ee, biz bunun sıkıntısını çok uzun zaman yaşadık. Halen de yaşıyoruz. Şehir dışına çıktığımızda kimse bizim Urfalı olduğumuza inanmıyor. İşte Urfa'da bina var mı? İşte e, arabaların yok, yani insanların işte yürüyerek ya da başka bir şekilde transferlerini e, sağladıklarını zannediyorlar. İnsanlar Urfa'ya gelince çok ciddi bir e, şok yaşıyorlar. İşte biz böyle bilmiyorduk, şey yapmıyorduk. Tabii bu zamanla iyi örnekler çoğaldıkça bu algılar da değişecek. Yani bu dünyanın her tarafında böyle. Ama maalesef biz beşeri sermaye, eğitim, sosyal standart, yaşam standardında e, geride kaldığımız müddetçe bu algının değişmesi birazcık maalesef çok daha gecikmeli olacak. Onun için gençlere, siz gençlere çok iş düşüyor burada. Okuyacaksınız, araştıracaksınız. Sadece e, belirli bir kalıpla, kalıba bağlı kalmadan, çünkü şu an internet denen bir e, olay var ve bütün sınırsız dünya elinizin altında oluyor. E, bizler çalışma hayatının içerisinde çok uzun zaman bulunduk. E, artık zaman sizlere geliyor. Sizler bu bayrağı iyi bir şekilde taşırsanız Urfa o konudaki algısını kırar ama bu haliyle de devam ederse işimiz biraz zor. Söyleyeyim, bölge ve Türkiye biliyorsunuz iki bin on beş iki bin on sekiz arasında çok sıkıntılı dönemden geçti. Ee, güvenlik olayları, darbe, işte Kobani olayları, üzerine ekonomik kriz falan. Biz o dönemleri yok sayıyoruz çünkü gerçekten çok kötü durumdaydık. Gerek iç pazar olsun, gerek yurt dışı pazarı olsun. Ee, iki bin on dokuz Göbekli Tepe yılıyla birlikte çıta bir anda e, yükseldi. Ee, iyi ki Cumhurbaşkanımız onu ilan etmiş. Ben her ortamda söylüyorum bunu. Çok yerinde ve e, gerekli bir karardı. Çünkü sadece Urfa'ya değil, e, komple bölgeye katkısı olan bir karar oldu bu. Kültür, az en başta söylediğim kültür turizme ilginin e, artmasında, e, çok ciddi bir talep görmesinde çok büyük bir etkisi oldu. Onunla birlikte biliyorsunuz Urfa çok ciddi etkinliklere ev sahipliği yaptı. İşte Göbekli Tepe, e, Rafadan Tayfa Göbekli Tepe çizgi film, animasyon filmi yapıldı. Onda İl Kültür Turizm Müdürümüzün biliyorsunuz çok emeği var. E, çocuklu aileler, çocukların şimdi yeni yetişen jenerasyonun hepsi Göbekli Tepe'yi biliyor. Bunlar çok önemli katma değerlerdir. Aile, çocuklu aileler tatillerde, şeylerde gelip burada üç gün, beş gün kaldılar, gezdiler, ekonomiye, şehir ekonomisine ciddi katkıda bulundular. Böyle nitelikli etkinlikler, nitelikli tanıtımlar yapmamız gerekiyor bizim Urfa için. Urfa tek başına bir şehir değil, bakın bölgede E, marka değeri yüksek altı yedi tane ilimiz var. Mardin, Şanlıurfa, Gaziantep, Adıyaman, Diyarbakır. Biraz daha yukarıya çıktığınızda Adana, Hatay'ı da dahil edebilirsiniz. Çünkü özellikle yurt dışından gelen taleplerde yedi gece, sekiz gecelik tur programları isteniyor ve Adana'yı, Hatay'ı da istiyorlar. Biraz daha yukarıya çıkarsanız Van'ı dahil edebilirsiniz. Yani böyle büyük bir coğrafyanın tam ortasında Urfa. Dolayısıyla buradan yani bir yerlere gitmek, bu söylediğim lokasyonlardan birine gitmek isteyen mutlaka Urfa'dan geçmek zorunda. Öyle bir e, lojistik şeyi var, avantajı var e, Urfa'nın. Biz Urfalılar olarak e, bunu bilip buna göre hareket etmemiz gerekiyor. Yani burada bizim çok ciddi sıkıntımız var. Beşeri sermayemiz yerlerde. Eğitim sistemimiz gerçekten çok kötü durumda. Yani birazcık öz eleştiri yapmak gerekiyor. Buradan ailelere, anne babalara çok iş düşüyor. Özellikle kırsalda yaşayan gençlerimiz pandemiyle birlikte biliyorsunuz tam koptular eğitimden. Onların e, sisteme dahil edilmesi, nitelikli olarak sisteme dahil edilmesi ve buna yönelik projeler yürütülmesi gerekiyor. Bizim şu an en büyük sıkıntımız nitelikli eleman. Alıp kendimiz yetiştirmek durumunda kalıyoruz. Ee, okullardan mezun olan, üniversiteden mezun olan gençlerimiz maalesef bomboş, hiçbir bilgi olmadan geliyorlar. Ve bugünkü şartlarda hiçbir işletme de iki ay, üç ay kalacağını garanti edemediği bir elemana yatırım yapmak istemiyor haklı olarak. Yani hepimiz aynı durumdayız. Ee, bir elemanın size geri dönüşümü altı aydır. altı ay siz onu eğitiyorsunuz. Ee, görgü kurallarından tutun, e, teorik bilgilere kadar her türlü bilgiyle onu donatıyorsunuz. altı ay sonra bir anlaşmazlıktan dolayı bir kereden ayrılabiliyor. Yani dolayısıyla bu tür sıkıntılar var. Bu da nasıl çözülür? Dediğim gibi gençlere yatırım yap. Buradan yerel yönetimlere, özellikle belediye başkanlarımıza, oda başkanlarımıza sesleniyorum. Ee, çok ciddi kaynaklar var biliyorsunuz. Avrupa Birliği olsun, diğer Dünya Bankası olsun, diğer şeyler. Bu gençlerimizin, özellikle kırsalda olan gençlerimizin e, sisteme dahil edilmesi için çok ciddi eğitim e, projelerinin geliştirilmesi gerekiyor. Bugün Urfa'da yaklaşık bir milyona yakın e, milli eğitim nüfusu var, öğrenci nüfusumuz var. Bunun üç yüz dört yüz bininin kendi şartlarıyla, ailelerinin şartları ya da etraflarının şartlarıyla okuduğunu düşünün. beş yüz altı yüz bin gibi bir rakam kontrol dışı. Bu çocuklarımız yarın öbür gün bu sistemin içerisine dahil olacaklar. Şu anki mevcut sistemimiz daha da aşağı inecek. Dolayısıyla bizim Urfa olarak bu, bunu öngörüp ona göre plan ve programlar yapmamız gerekiyor. Söyleyeyim, aslında uçak seferlerinin e, Rentable olmamasının iki sebebi var. Yıllardır ben bu sektörün içerisindeyim. Asli benim işim, uzmanlık alanım uçak biletidir. Ve e, yıllardır da bir sürü toplantılara, bir sürü şeylere katılıyoruz ve bununla da ilgili e, görüşlerimizi bildiriyoruz. Uçak konusu bir şehrin kendi dinamiğidir. Uçağı sanayi yılın on iki ayı boyunca besler. Biz tarım ve turizm şehriyiz. İkisi de sezonluktur. Dolayısıyla sonbahar ve ilkbaharda yoğunluğumuz çok artar. Kışın ve yazın, yazın özellikle çok sıcaktı biliyorsunuz, talebimiz çok düşer. O dönemde de e, uçak yolcularımız düşer. Şimdi hava yolları açısından baktığınız zaman havayolu şunu söylüyor. Diyor ki arkadaş, bana nitelikli gelir getirecek yolcunuz yok. Ne demek nitelikli gelir? Yurt içi yurt dışı kargonuz yok. Yani var, istenilen seviyede değil. Yurt dışı bağlantılı yolcunuz yok. Yani örnek veriyorum, siz yurt içine uçak bileti kesiyorsunuz bin T L, yurt dışına bilet kesiyorsunuz on beş bin T L. Şimdi ticari olarak baktığınızda siz de kendinizi hava yollarının yerine koyduğunuzda diyeceksiniz ki arkadaş, ya bin lira olan bir uçuşu mu tercih edersiniz, on beş bin lira olan bir e, uçuşu mu tercih edersiniz? Biz de ısrarla hava yollarına şunu söylüyoruz. Diyorlar ki o potansiyeli bize verin, biz size uçak verelim. Biz de diyoruz ki siz uçak vermeden biz bu potansiyeli açığa çıkaramayız. Burada maalesef böyle bir ikili mücadele var ve bu mücadele maalesef yerelden e, sonuca bağlanamıyor. Yani birazcık lobi çalışmasına ağırlık verilmesi gerekiyor uçak konusunda ve diğer yatırımlar konusunda olsun. Urfa'nın birazcık daha e, lobi çalışmalarını güçlendirip ona göre e, bir hale yola bunu sokması gerekiyor. Ee, onun dışında uçakla ilgili Urfalıların bunu tercih etmesi gerekiyor. Sanayimizin daha da güçlenmesi gerekiyor. Yani bugün çevre illerimize baktığımızda beşinci, altıncı organize sanayileri kuruluyor. Bizim daha iki bit-, bitmedi bile, dolmadı. Üçüncüyü şu an organize ediyorlar. Ee, böyle yatırımlar, yani Urfalı'nın kendi memleketine yatırım yapması gerekiyor. Bu turizm sektöründe de böyle. Mesela hep söylenir Urfa'da otel yok, otel sıkıntısı yok. Urfa'da şu an yatırım belgeli tesislerimizin yatak kapasitesi altı bin beş yüz. Bunun bin beş yüzünü çıkarsın. Yani bunun içerisinde belediye belgeliler de var, bakanlık belgeliler de var. Şimdi Urfa yıl boyunca yüzde doksan doksan beş bandında doluluk oranını geçiriyor. Bu kötü bir rakam değildir. Urfalı'nın dönüp kendi şehrine nitelikli yatak dediğimiz yıldızlı yatak yatırımını yapması gerekiyor. Geçenlerde Bakanımız e, Mehmet Nuri Ersoy Bey Galata Port'taki Göbeklitepe sergisi var biliyorsunuz. Onu ziyarette beş milyon turist hedefliyorlar Urfa için. Şimdi bu beş milyon e, turisti ağırlayabilmeniz için de ona göre sizin yatağınızın olması gerekiyor.
üç yıl bakın, beş yıldız olması lazım, dört yıldız alternatifiniz olması lazım. üç yıldızımız yeterince var. Daha da özellikle marka, e, zincir markaların Urfa'ya gelmesi gerekiyor. Bununla da ilgili Urfalılara çok ciddi işler düşüyor. Yani yatırımlarını öncelikle kendi memleketlerine yapacaklar. İmkanı olanlar, yatırım düşünenler. Çünkü zaten biliyorsunuz devletin de birinci derecede teşvik bölgesinde, altıncı bölge diye geçiyor zaten Urfa. Bir sürü avantajı, ayrı şeyi var, katkısı var devletimizin. Ee, bence bunları göz önünde bulundurup ona göre bir yol çizilmesi lazım. Tek başına yapılacak işler değil. Herkesin ortak hareket etmesi gerekiyor. Ancak Urfa'nın kaderi uçak konusunda böyle değişebilir. Yoksa işte sen bana vereceksin, ben potansiyele çıkaracağım. E, o diyecek sen potansiyele çıkar, ben vereyim. Bu böyle yıllarca devam eder gider. Başka bir şeyi yok ama dediğim gibi lobi çalışmaları e, sayesinde bu çözülmeyecek bir sorun değil. Ya ben ona çok katılmıyorum. Az önce de söylediğim gibi şimdi bakın beş bin beş yüz yatağımız olduğunu düşünelim. altı bin yatağımız olduğunu düşünelim. Şimdi Göbekli Tepe yılında özellikle biz bunu yaşadık. Çok ciddi bir yığılma bir kereden oldu. Şimdi siz altı bin yatağınızı doldurunca insanlar nerede kalacaklar? Sokakta kalacak halleri yok. Mecbur dönüp gidip ya Gaziantep ya Diyarbakır ya Siverek ya Viranşehir, oralarda bir yerde kalacaklar. Bizim kilit tarihlerimiz vardır. yirmi üç Nisan. on bir Nisan Kurtuluş Haftamız biliyorsunuz. yirmi üç Nisan, on dokuz Mayıs, ee, yirmi dokuz Ekim. Bunlar bizim zaten yıllardır, on beş yirmi yıldır kilit dediğimiz kapalı tarihlerimizdir. Bir de normal kültür turlarının yoğun olduğu işte ilkbahar ve sonbahar periyotları var. Onlar da işin içerisine katıldığında, bir de Göbekli Tepe yılı olduğunda zaten yüzde yüz dolulukla geçirdi bütün işletmeler. Şimdi söylemek istediğimiz bu, az önce söylediğim nitelikli yatırımın Urfa'ya gelmesi gerekiyor. Nitelikli yatağın. Öyle olursa sizin şimdi yatak kapasiteniz yedi bine sekiz bine çıksa o iki üç bin kişi de burada kalacak. Yer bulamadığı için diğer illere, diğer alternatiflere bakıyor. Şimdi kültür turlarında şöyle bir sıkıntı var. De az önce söylediğim gibi iki periyodumuz var bizim. Özellikle seyahat ajantaları bu dönemlere tur programlarını satışa açıyor. Çünkü hava sıcaklığına biz dayanabiliyoruz ama dışarıdan gelen insanlar dayanamıyor. Temmuz Ağustos'ta siz insanları gezdiremezsiniz. Konforlu bir gezi sağlamadığınız müddetçe o size daha çok dezavantaj olarak geri döner. Kültür turlarının böyle bir şeyi var, e, problemi var. Ama bu iklim değişiklikleriyle birlikte şu an Haziran'ın sonuna kadar e, periyodumuz uzamış durumda bizim. Yani şu an gidin ya da dışarıya çıkın. Urfa'da siz turları görebilirsiniz, gezen ekipleri, misafirleri görebilirsiniz. Yani bu e, Güzel bir şey. Dolayısıyla otellerdeki, işletmelerdeki doluluk oranları, e, işleyişler daha da uzayacak. Az önce de söylediğim gibi Urfalı'nın kendi memleketine yatırım yapması gerekiyor. Bu, bu iş böyle nitelikli, gerçek anlamda bir yatak. Bugün Antep'in e, yatak kapasitesi on üç bin beş yüz. Bakın bizim iki katımız, iki katımızdan da fazla. Diyarbakır keza öylesine. Mardin de bizim gibi sıkıntılı. Eski Mardin ve yeni Mardin'de ciddi yatak, onların da dört bin dört bin beş yüz şeyi var. Mesela onlarda da sıkıntı olduğunda ya Midyat'ta gidip kalıyor ya Diyarbakır'da kalıyor. Öyle bir e, durum söz konusu. Bu tamamıyla sizin kapasitenizle alakalı. Mutlaka seyahat ajantaları fiyat, gerek fiyat konusunda gerek standart konusunda tercihlerini diğer illerden yana kullanırlar. Bu normal bir şey. Ama şunu hiçbir zaman unutmayın. Urfa'da yer olduğu müddetçe kimse ekstra kilometre yapıp hem misafirini yormaz hem de cebinden